Şu an sizi yatak başlığımın ucuna sıkıştırdım ve bu evde bugün kavga var. Bu evde iş yapılacaksa her zaman her zaman kavga yapılır. Çünkü oğlumla o iş yapmak istemiyor, ben yapmak istemiyorum. İş yapmak istemeyenler bir araya geldiği için sürekli olarak kavga çıkıyor. Şimdi bugün benimle birkaç saatimi size özetleyeceğim. Siz de o sırada beni izlerseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Pazar günü bugün, bir pazar günü neyse. Ben dün alışverişe gittim. Kendime şöyle püsküllü bir tane body buldum. Şöyle göstereyim. Altında şort var çünkü. Hiç beğenmediniz. Bunu hiç beğenmediniz. Bu arada bunun püskülleri dökülüyor. İadeye götüreceğim. H and M'den aldım onu. Bunu götürmeyeceğim ama onu götüreceğim. Sadece o rengi dökülüyor. Bu da beyazı. Ben çok beğendim. Yani iki kişi bile beğenmemiş. Instagram takipçilerime buradan seslenmek istiyorum. Kız ne istiyorsunuz benden? Ya moralim bozuldu öyle dediniz diye bakın. Bir tane şöyle deri etek aldım. Şöyle geri gideyim. Bence çok güzel. İki tane de eşofman aldım. Ama bu eşofmanlar böyle peluş gibi ve çok seviyorum. Birini bu gri rengi, diğeri de mavi rengi. E, çok bağıramıyorum çünkü fazla bağırdım bugün. O yüzden sesim kısılmış olabilir. Şu da maviden aldığım şortlu etek. Görünümlü kadife. Çok güzel. Çok güzel. Neyse, e, anlayacağınız bugün gidip şu yeşili değiştireceğim. Bunu tekrar şu poşetin içine atalım ama fişler nerede onu bilmiyorum. Fişsiz de iade alabilirler mi onu da bilmiyorum. Ve gerçekten çok fazla yine bütün ev tüy oldu. Benim Mahmut sabahtan beri çalışıyordu. O yüzden her şey havadaydı. Ve ben e, o yüzden fiş yok. Fişi nereden bulabilirim ya bilmiyorum. Her neyse. Evet, şimdi duşa gireceğim. Saçıma Urban'ın maskesini yaptım ben. Bak ters ışık olacak şimdi. O yüzden sizi oraya koymuştum. Ee, çok güzel bir şekilde alışveriş yaptım. Gratis'te yüzde yetmiş indirim vardı. Tabii ki de ben de aldım. Şu Nivea'nın normal bir tane lip balm, lip balm yani dudak nemlendiricisini aldım. Ve artık benim dudaklarımın herhangi bir nemlendiriciyle alakası olmadan dudaklarımı çılgınlar gibi yediğim için sinir krizi geçiriyorum. Bir tane ışık açayım. Beni nasıl görüyorsunuz artık bilmiyorum. Yatak örtüsünü yeni aldım. Yani bilmiyorum. Benim bütün vloglarımı izleyenler bence dikkat etmiştir. Aa, bunun şeyi de var. Ben bilmiyordum. Bu şekilde. Eclipse'in şöyle bir tane fondöten yüzünüze sürme fırçası. Yani aslında bunu fondöteninizde e, tabii ki de süremezsiniz ama e, eşit bir şekilde dağıtmanızı sağlıyor ve içinde şu da varmış. Bunu görmemiştim alırken. Yani indirim var diye aldım ben bunu ve gayet güzel bir şeye benziyor. Şu sağlam, bu çok oyuncak gibi. Ama neyse, yani fiyatına uygun fiyatlı bir şeydi yani. Bu fiş nereden bulacağım ben bu fişi ya?
Şurada bir fiş var. Yok. Bu gratis fişi. Vallahi fişi bulamazsam onu iade edemem biliyor musunuz? Onu gidip değiştireceğim. Başka bir şey alacağım onun yerine. Her neyse. Ben Urban'ın saç maskesini yaptım. Kahverengi olanı kullanıyorum. Şimdi saçımı açıp duşa gireceğim. Duştan çıktıktan sonra bir et e, mühürledim. Şu anda dinleniyor birazcık. Et yapacağım. Azıcık makarna yapacağım. Ve beraber bugünü benimle beraber geçireceksiniz arkadaşlar. Yok öyle bensiz bir şeyler yapmak, beni yalnız bırakmak. Bakın ne kadar renkli bir hayatım var. Ayrıca asılacak bir sürü çamaşır var ve beyazları da yıkamadım. Ve bunların hepsini bir günde yapmam gerekiyor. Neden? Çünkü ben çalışan bir kadınım, çalışan bir anneyim, çalışan ve tek başına ayaklarının üstünde durup bir çocuk büyütmüş bir anneyim. Evet. Hızmam burada. Küpelerimi falan her şeyimi çıkardım. Ben gidiyorum. Bekleyin beni bebişlerim. İşte evet, duştan çıktım. Saçlarımı şu an sadece sardım. Cildiniz yumuşacıkken e, kil maskesi yapmanız duştan sonra haftada bir gün yapıyorum. Ve beş dakika altı dakika sadece tutuyorum. Şu Yves Rocher'in bunu en az on tane falan bitirmiş olabilirim. Daha bile fazla olabilir. Uf, çok iyi geldi duş almak. Bir de Elizabeth'in şu şekilde bir e, vücut peeling. İçinde böyle küçücük tanecikler var. Elinizi böyle yaptıkça patlıyor onlar ve çok güzel bir limon kokusu gibi bir kokusu var. Bunu çok seviyorum. Yakın zamanda bir yurt dışına çıkacağım. Çıkınca yine alacağım. Türkiye'de bunun satışı yok. Free shop'larda, duty free'lerde var hatta. Ee, oralara bakabilirsiniz eğer almak istiyorsanız. Ben çok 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 sevdim ki çok uzun yıllar kullanabilirsiniz. Her duştan sonra bunu sürüyorum. Yüzümü yıkayacağım. Başka size söylemediğim bir şey var mı? Yok. Saçımı kurutacağım. Beraber kurutacağız. E, mutfak tarafına henüz hala geçmedim. Ayrıca keşke yemek yaptıktan sonra duş alsaydım. Ben de her zaman her iş karma karışıktır. Sizi çok seviyorum. Kız bunu sürekli söylüyorum ama gerçekten sevdiğim için sık sık söyleme gereği de duyuyorum. Saçlarımı şöyle bir foşurdatayım bununla. Ay bir şey söyleyeceğim. Şunu çok merak ediyorum. Bugünkü makyajımda bu bronzer'ı kullanacağım. Gerçekten. E, Melis diye bir kız var TikTok'ta. O çok övdü bunu. En sevdiği bir numaralı favorisi bu bronzer'da. Bakacağız, bakacağız, deneyeceğiz. Biz de fikirlerimizi söyleyeceğiz. Bir şey söyleyeceğim ve şu an gerçekten birkaç saniye içerisinde renkli çamaşırları astım. Beyazları ön yıkamaya attım. Makarnanın suyunu koydum. Saçımı biraz kremleyeceğim ama yemek kokmaması için saçımın şu Yves Rocher'in biliyorsunuz ısı koruyucusu ve elektriklenmeyi önleyici ve aynı anda da bakım kremi. Ben bunu çok seviyorum. İndirim Yves Rocher'de çok fazla oluyor mağazasında. Oraya gittiğiniz zaman mutlaka siz de ikişer üçer alabilirsiniz. Yani bugüne kadar benden görüp alan ve bugüne kadar memnun olmadığını söylemeyen, söyleyen hiçbir takipçimi görmedim. Çünkü herhalde en çok bu ürün benim tarafımdan, yani herkes tarafından övülüyor da <laughs> benim tarafımdan da fazla övülüyor. Şimdi tekrar saçımı havluya saracağım. Ama kullandığım kremi görmenizi istedim. Yüzümü yıkadım.
İşte ortalığı toparladım, çöpleri attım. Ve daha size sayamadığım, unuttuğum şeyler şeyler. Şimdi saçımı kurutmak istemiyorum. Deli gibi yemek kokabilirim. Küçük havlumu aldım. Aslında ha şurada şu var. Şunu da takabilirim. Ama hadi bakalım. Ay, her yeri gene saç yaptım. Neyse, Mahmut var. Mahmut'a düğmeye basarız, çalışır gider, benim odamda toparlar. Evet, şöyle mutfağımıza geldik. Suyumu koydum. Üzerine de şeyi koydum. Kapağı almam lazım ama. Bu yüzümü kaybetme olayını da çok sevmedim ama neyse. Şöyle dört dilim etim var. Göstereceğim inşallah dökülmezse. Bunları kızartacağım. Bunları da tuzladım bu arada. Başka hiçbir şey koymayacağım. Oğlum çünkü çok sevmiyor. Ee, ayçiçek yağıyla kızartıyorum. Ve birkaç saniyede pişecek ve çok derin bir tavada, yani pilav tavasında yapıyorum. Çünkü başka türlü çok kokuyor canım benim, kokuyor. Her yere sıçrıyor. Bu kadar makarna bize yeter. Makarna için salçayı çıkaralım. Salçalı makarna seviyoruz. Salçalı ekmek yerdim hep çocukken. Şimdi bir de şöyle benim salatam dolapta her zaman hazır oluyor. Haftalık yapıyorum. Şu şekilde hava almayan bir e, saklama kabına koyuyorum. Şöyle bir tabağa alıp onu da soslayalım ki biraz dinlensin. Dolapta çok kaldığı zaman, yani dolaptan bir şey çıkarıp hemen yiyemiyorum. Çünkü dişlerim falan çok üşüyor. <gasps> Hello beceriksiz Sevda. Bugün ne alakaysa çok beceriksiz bir insanım. Bütün şeyi, salatayı, yani hepsini değil de bir kısmını döktüm. Bak, havasını aldıktan sonra düğmeye basıyorum ve kapanıyor. Karaca'dan almıştım bu saklama kaplarını. Neyse, yeri de temizleyeceğim şimdi. Makarnayı bitireceğim. Eti kızartacağım ve şinanay yavrum, şine şinanay. Bu arada gerçekten benim yine burnum tıkalı. Ve tatile gidiyoruz. Ben bu yazın tatile gitmedim. Bir iki günlük kaçamak yaptım ama böyle güzel bir tatil yapmadım. O yüzden e, çok güzel bir ülkeye, yani daha önce gittiğim bir ülkeye gideceğim. Çünkü vize alamadım. Çünkü vize alabileceğim randevular yok yani. Hiçbir <laughs> Schengen vizesini bulup randevu alamıyoruz canım. Canım. Evet, güzelce salatamı yağladım, sosladım. E, limonum var mı bilmiyorum ama şuradan bir nar ekşimi alayım. Urfa'ya gittiğim zaman bunu almıştım. Çok az kaldı ama numaraları var. Yeniden sipariş edebiliriz tabii ki de. Şöyle bol bol, oh mis gibi. Ben bayağı acıktım. Bu arada oğlum şu an uyuyor. Onu nasıl uyandıracağım hiçbir fikrim yok. Makarnayı da atalım. Ben bunu takayım buraya. Çünkü az önce videoyu çektiğimi zannederken aslında mikrofon yokmuş. Benden çok uzakta bir yerdeymiş. O yüzden olmamış. Yeniden yeniden çekiyorum. Adapte olmaya çalışıyorum. Aynı anda birçok işi birlikte yaptığım için arkadaşlar bazen böyle aksaklıklar olabilir. Beni sevdiğinizi biliyorum. Sizin de beni seveceğinizi çok eminim. Biliyorum çünkü ben sevmeseniz çekilecek insan değilim zaten. Neyse.
Sonra zencefil. Biliyorsunuz zencefil şat yapıyorum her hafta sonu. Ee, bir adet lemon. Lemon. Lemon önemli. Bir de havuç var mı? Evet, havucumuz var. Şöyle iki tane havuç koyalım. Çünkü oğlum havuç sever. Şimdi ben yaparken o bir daha ister benden. Havuçcuğumdan veririm. Bunları daha sonra yapacağız ama şimdi dışarı çıkarabiliriz unutmamak adına. Bir de bir şey göstereceğim bak. Bunu English Home'dan aldım bu sepeti. Çok hoşuma gitti. Mandalina, portakal, elma, her şeyden koyacağım. Ve inşallah bu kışı hastalanmadan geçireceğim. Hasta bu de ben bu zencefil şatı yaparken YouTube videosundan değil Instagram videosundan paylaşacağım. Çünkü çok fazla sorulmuş. Herkes sormuş. Ve o yüzden e, ginger shot tarifi Instagram'dan olsun, olur mu? Reels olarak. Ama resmen ben video çekmeyeyim diye bugün evren benimle oyun oynuyor. Evren erkek. Evren erkektir, artık şüpheleniyorum ha. Hiçbir duamı kabul etmiyor. Hiçbir işim rast gitmiyor. Bu evreni geberteceğim en sonunda bir gün. Neyse. Bu sefer de dedi ki hafıza kartınızın bilmem nesi dolmuş. Evet, şimdi eti kızartmaya başlayacağım. Aspiratörü açmayacağım çünkü aspiratör hiçbir işe yaramıyor. Yeni nesil aspiratörlerin içinde şey varmış. Ee, böyle bütün kirli havayı içinde haznesinde biriktiriyor. Çünkü bunun bir gideri yok. O yüzden canım benim her yerimde az önce limon oldu. Parmaklarım cayır cayır yanıyor. Konudan konuya atlarım çünkü ben dikkati dağınık bir insanım. Bunu bilerek de yapmıyorum. Her videomda da söylüyorum canım benim. Ayrıca az önce eğildiğim zaman çiçeklerim gözüktü mü onu da bilmiyorum. İnşallah gözükmemiştir. Ay, bakın bugün hiçbir işim. Neyse tamam, olumlu düşünüyorum. Güzel şeyler olacak. Hiç sinirlenmeyeceğim. Bugün bir şeyler güzel olabilir. Her şey kötü olmak zorunda değil. Şişe kavanozumuzu da kendimiz açarız. Kimseye muhtaç değiliz. Hayır, yani kendi işimizde, gücümüzdeyiz. Az oldu. Bir tane daha koyayım. Ama boş ver. Ne yapacaksın? Kader der, hayat der, geçeriz. Ay neyse. Şimdi bunu makarna için sos olarak, her yer saç ya. Makarna için e, sos yapacağım ama makarnanın suyundan azıcık alacağım. Az alsam gelmeyecek de ben fazla fazla alayım tek seferde diye düşündüm. Bir tane makarna geldi. Heh. Makarnanın suyundan şöyle şimdi bu salçayı biraz ısıtmak istiyorum. O yüzden kullanıyorum bunu. Güzelce tereyağıyla onu da bir güzel yaptık mıydı? Oh, yeme de yanında yat. Ya da ye yanında yatma. Bir tane makarna geldi ya, onu bunun içine geri atacağım. Benim yemek yaparkenki şeklim, halim. Ya ne yapayım ya? İki kişiyiz. Çok zor oluyor iki kişiye yemek hazırlamak gerçekten. Bakayım, bu bence kızarmıştır diye düşünüyorum. Bunun kapağı da yok. Böyle bırakıyoruz. Benim tek korkum bunu çok tuzlu yapmış olmam. Tek korkum.
Evet. Kaç Sevda. Kaç Sevda. Beni ilgilendirmez. Orası yağ olsun. Kim temizleyecek? Ben. Ay bana sinir geldi. Bana sinir geldi. Oğlum da uyudu. Nasıl uyandıracağım bu çocuğu ben? O da şimdi asabi olacak ha uyanınca. Üf, İçerideki yağ sen temizlemeyeceksin Sevdacığım. İçerideki yağ sen temizlemeyeceksin Sevdacığım. Sakin ol. Sakin ol. Bir sonraki vlogumuzda şey yapacağız. Ee, bavul hazırlayacağız. Evet, bavul hazırlayacağız. Ben gideyim şu yemeğe gene bir bakayım ama çok korkunç durumda. Çok ses geliyor. Ay kapandı, kapatamam. Kızartma olmaz o zaman. Ay her yer yağ oldu. Hiç mutlu değilim. Buyurun. Buyurun, bir kızartma yaptım. Etrafı görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Bin pişman oldum. Şöyle bir soframız var şu anda. Ama bu sütaş hiç olmamış burada. Neyse oğlum yoğurt getirmiş de. Şöyle bir sofra için böyle bir mutfak kirliliği. Gerçekten işler acısı. Ben bir depresyona giriyorum. Görüşürüz birazdan. Bir şey söyleyeceğim. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Gerçekten bu kir, bu pislik, bu yağ değer. Efe dürüst ol. on üzerinden kaç? Yemin ederim. Bakın en lüks restoranda bile bu kadar güzel et yemedim.
Ben, ben anlamam ki etten ya.
Sence? Nasıl yani? Bak yumuşacık.
Sevmiyorum ki zaten.
Tamam ama yumuşacık, yutuluyor. Mesela bazı etler çiğne çiğne yapış yapış oluyor ya. Pişmesi, pişmemiş yeri falan var mı? Hı?
İyi.
on üzerinden kaç tane puanla? O benim oğlum kırmızı et sevmediği için
Ben sevmediğim için garip geliyor tadın. Değişik.
puanı değişik oğlumun. <clears throat> Boş verin. Bütün ev kirlenmiş olabilir. Birazdan temizlerim ama gerçekten çok iyi olmuş. Makarna da gerçekten çok. Ben iyi mi yemek yapıyorum ya? Anneciğim ben yemek programı sunayım mı? Yemek tarifi vereyim mi insanlara? Çok iyi. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Hmm, ama bu üstümdeki tişört artık beyaz değil mesela. Yemin ederim bak. Ellediğim anda kesiliyor. Çok iyi. Dört dilim daha var. Pişireyim mi? Oğlum kaçtı gitti. Saçlarımı kuruttum ve çok güzel bir kahve içeceğim. Yemeğimi yedim. Buraları temizledim. Kendimi şu anda çok iyi hissediyorum. Kahve içtikten sonra çok daha iyi hissedeceğim. Ve şu fincan takımını da English Home'dan aldım. Bir takım alana bir takım hediyeydi. Takımlar iki bardaktan oluşuyordu. Bence artık zaten fincan takımları hep iki kişilik olmaya başladı. Bu arada benim işime geliyor. Ben tek kişiyim. Birini yıkıyorum, birini içiyorum gibi.
Çok güzel. Çok güzel oldu bu da. Kahvemizi içtik, evimizi topladık. Çamaşırlar yıkanıyor. Hop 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 hop. Ve şu an saat İstanbul'da saat beş. Yani akşam da olmadı ve akşam yemeği derdi de var. O konuya şu an girmek istemiyorum. Çünkü ne yapacağımı da bilmiyorum. Stresli bir gündü. Evet, böyle çok gergin bir gündü. Ama evde geçirdim bütün günümü. Bu arada yeğenim aradı. Dışarı çıkalım kahve içelim diye. Kendimi iyi hissedersem belki oraya gideceğim. Belki gitmeyeceğim. Belki, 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 belki. Beni takip ediyor. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Neyse. Buradaki her şeyi bulaşık makinesine attım, tıktım. Birazcık dışarıda kaldı. Onları da ikinci postada yıkarım. Ay mumlarımı yakayım. Bugün kendime evde oturuyorum. Daha İngilizce dersine gireceğim. Bu İngilizcenin Allah belasını versin. İngilizce neden girmiş? İngilizce niye öğrenemiyorum ya ben? Ben İngilizceyi neden öğrenemiyorum? Allah'ım ne olursun İngilizceyi getir bana buradan yükle yedi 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 beş iki sekiz dokuz bütün harflerle bütün dinlerde sana dua ediyorum. Yalvarıyorum şu İngilizceyi sular seller gibi öğreneyim, ezberleyeyim, konuşayım. Bu neydi ya, benim başıma bela olmuş bu İngilizce, bitmiyor gitmiyor. Kahvede bir türlü pişmedi. Bu arada bugün ada çayı mıdır nedir her neyse bunu yakacağım. Artık enerjim her yerim şeyimde. Bir kendimi iyi hissetmek için ne diyorlarsa yapıyorum. Artık kim ne beni nereye yönlendirse oraya gidecek durumdayım yani şu anda. Ay neyse yine konuşmaya başladım sık sık ve hızlı hızlı. Arada yapıyorum böyle şeyleri. Evet. Beni takip et, abone ol, beni sev. Ben seni seviyorum. Seni öptüm. Bye.